Dev maç, büyük mücadele, El Clasico az sonra başlıyor. Tüm dünyanın gözü bu maçta olacak kuşkusuz. Ben spikeriniz Hasan Mustan, herkese merhabalar.
Evet.
Londra'dan canlı yayınımız başlıyor. Wembley Stadından herkese merhabalar diyoruz. Ben Hasan Mustan ve tabii ki değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner.
Valla büyük bir heyecanla maçın başlamasını bekliyorum ben. Herkese merhabalar bu arada.
Evet, Barcelona Real Madrid mücadelesindeyiz. İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza. Ali Kerim Hocam.
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. İsabetsiz pas rakipte kaldı. İleri oynadı. Carvajal. Atak devam ediyor. İlkay Gündoğan. Pas geçmedi. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Kroos. Topla buluşan Donadel. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Baktı kaleye, attı şutu. Çok klas bir vuruş ama gol getirmedi.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Evet, şans da lazım tabii. Neredeyse ilk 30 dakika bitmek üzere. Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Pas isabetsiz. Şimdi Donadel. Fakat kaybetti topu. Müthiş pas. Vuruş! Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı. Pas için etrafına baktı. Hala gidiyor, kaleye baktı. Vurabilir. Golü kokladı. Oo, tam zamanında girdi araya ve hata kestiler. Kaleyi düşündü. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. Top kaybı. Araya bir pas tehlike yaratır. Şut gol olmadı kaleci. Duvar oldu orada resmen. İlk yarıyı bitiren düdük geldi. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar. Barcelona, Real Madrid mücadelesindeyiz. Ara pası. Aşırtma bir pas defansın arkasına. Kaleye bakıyor. Sağlam bir vuruş olmadı. Güzel düşünce ancak sonuç çıkmıyor. Orta! Topla ilerliyor. Savunmanın arasına pas düşündü. Etkili bir pas. Gol pozisyonunda. Vuruşu gol olmadı. Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı. Gol pozisyonuna girdi, vurdu ve gol! En sonunda attı golü. Santra vuruşuyla maç yeniden başlıyor. Skor 1-0. İkinci yarının ilk 15 dakikası geride kaldı.
Kroos. Rodrigo. Destek bekledi. Uzaklaştırdılar ancak çok etkili olmadı. Offside'a düştü. Bayrak havada, çift vuruş kullanılacak. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Tam ayağa enfes pas. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Pas istemişti, şimdi aldı. Rodrigo. Ortası yerden. Süre azaldı. Pası aldı. Kroos. Baktı kaleye. Vuruş. Adeta solo yaptı ama vuruş sonrasında gol gelmedi. Şut pozisyonunda. Şut gol getirmedi. Arroyo. Roberto. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve 90 dakikaya son noktayı koyuyor.